Efendim 6 harfli ikinci kelimemizin sorusuna bakalım o zaman. Daha çok psikolojik rahatsızlıkların tedavi yöntemi anlamında kullanılan bir sözcük.
Terapi.
Terapi doğru cevap. Efendim 7 harflere geçiverdik. Bakalım 7 harfli ilk kelimemiz nasıl sorulmuş? İnsan bedeninde yanak çıkıntısını oluşturan kafatası kemiği.
Gamze. Değil. Oo.
Yanak çıkıntısını oluşturan kafatası kemiği.
Zigomatik diyeceğim ama <laughs> yanak çıkıntısı olacak kafası iyi.
<laughs> Onun Türkçesini soruyoruz zaten.
Çene kim?
Hayır. Efendim bak yanak çıkıntısı. Mesela yanak çıkıntısı neresi bunun?
Hı hı. Maxi.
Şu çıkıntı burası işte.
Elmacık.
Elmacık doğru cevap. Bir de yani Latincesini bilip kendisini, Türkçesini söyleyememeniz gerçekten heyecanın size bir sürprizi olsa gerek. 3700 puandayız. 2 dakika 5 saniye süremiz var. 3 tane harf alabiliriz ama 3 harfi alacak olursak zaten 1 dakikanın altında bir süremiz var demek olur.
Bir dakika.
Böyle gidelim derim ben. Ne dersiniz?
Aynen. İnşallah.
Hadi inşallah. Hanımlar beyler ikinci 7 harfli kelimemizin sorusu geliyor. Bakalım nasıl sorduk? Onu nasıl sorduk? Sağa sola öne arkaya rahatça hareket etme.
Sağ sol ön arka etme. Yer geniş.
Yok yok, hareketin kendisi, hareket etmeyi soruyorum. Mesela şu an sola
Dönme. Dönmüş.
bir şey, bir nokta nokta yaptım.
Kıvrılma.
Şimdi sağa bir nokta nokta yaptım.
Dönüş. Kıvrılma.
İnsan gibi düşünmeyin, araçlar gibi düşünün. Mesela uçak sağa dönmez de bir şey yapar.
Aa.
Gemiler mesela yapar. Harf alın o zaman.
Sağ sol ön arkaya rahatça hareket etme.
Evet, süre gidiyor.
Dönüş. Bir tane harf alayım.
Dönüş gibi bir tane harf veriyoruz. V.
Aa.
Böyle
Kıvırmak.
değil. Bu bazı araçlar için nokta nokta kabiliyet yüksek değil.
Kavis değil. O.
Böyle ani bir nokta noktayla yön değiştirdi.
Ha, bir tane daha harf alayım.
Bir tane daha harf gitti. M efendim.
Manevra.
Manevra doğru cevap.
Artık harf almıyoruz. <laughs> Evet.
Aynen. Harf konusunu kapattık manevrada. Geriye 56 saniyemiz ve 6 tane sorumuz kaldı. O yüzden biraz daha hızlı olmamız icap eder. <laughs> Şimdi mastarla biten bir tek başına kelime arayacağız. Şu soruyla 8 harfli. 8 harf buyursunlar. Birinin yasalara aykırı herhangi bir davranışta bulunduğunu öne sürmek.
Suçlamak.
Suçlamak doğru cevap.
Tek kelime bir cevap arıyoruz şu soruyla. Bir yerde birikmiş toz ve çerçöp yığını.
Çöp, çerçöp, pamucuk,
Değil değil. Böyle bir birikmiş toz ve çerçöp yığını.
pislik,
Yani temizlik yapıldığında toplanır.
dağınıklık, dağınık,
Değil. Yani temizlik yapmak için kullandığınız bir alet. Hayır, mesela yani
toz, yer bezi, toz,
onu neyle mesela alırsınız? Süre gidiyor. Halının tozu bilmem nesi falan.
süpürge, süpürmek değil, mastar.
Ha. Gibi bir şey ama öyle başlıyormuş gibi düşünün.
Aa, hayır. Toz, toz almak, toz,
Evet. Süpürdüğünüz toz gibi düşünün. Yani o ne denir ona?
tozlu, toz, tozlanmış, tozlanma, süpür, tozu süpür,
Yok. Yok. Süpürme iyiydi. Sonra böyle bir çarpıntı gibi düşünün.
çarpıntı, toz bir, toz süpürmek,
Çarpıntı, süpürmek,
tozu ittirmek, toz süpür, aa! <laughs>
çarpıntı, çarpmaktan.
Toz çarpmak,
Süprüntü yahu! Hiç hak etmediğimiz bir üzgün alkış geldi sevgili izleyenler.